Hoş geldiniz arkadaşlar.
I'm so overpowered. About the zombies by me.
Ben bu karakteri çok merak ediyordum arkadaşlar. Denedim. Yüksek ihtimal shorts'unu da bu videodan önce atmışımdır.
I will give you all my heart.
Bakın nasıl yükseltiyorsun ya. Valla bir şey diyeceğim, benim anahtarım ne işe yarıyor ya?
Let's make this an unforgettable moment.
Onu anahtarım da o para yapsam etrafa büyük bir yuvarlak daire bir şey yapıyor ya. La ben güzel bir yere bırak. Beni şuraya bırak yeter. La beni nereye bırak?
I'm so I can't get rid of it.
Ağzına.
About the
Bu karakterin tek kusuru bence canım baya baya bir az. Karakteri illa yükseltmem lazım.
You are gonna be
Oğlum bizim takımın karakterleri bu arada gerçekten çok iyi. Vallahi çok iyi karakterler geldi. Şu ayıyı çıkartan falan iyi kazanabileceğimiz karakterler geldi.
I can finally breathe again.
Düşmanlarda mı var benim karakterim mesela? Büyüsü meyli. Aa, aa, vuramadım. Acaba adam vurdu mu? Vuramadım. Bana vurmaya fırsat bile kalmıyor ki.
Time to update my blog. Oh, did someone here unfollow me?
Takım direkt hallediyor. Bu arada kupama bayağı kastım. Benim yanımda bayağı. İki gün uğraştım onun için. Bir tur Edgar'la oynayacağım. Kesin öleceğim de neyse. İnşallah ölmem ya. Edgar çok yakın mesafeye sıkıyor ya. O kötü bence. Uzağa sıksa biraz daha. Böyle Jolt, siz bilirsiniz. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum da. Jolt falan çok iyi. Bayağı uzağa sıkabiliyor. Ama Edgar var değil mi? Ya bu ne bu ne? Bu arada ben saklanacağım. Ben P U B G'yi iyi oynuyordum. İyi, iyi bir P U B G oyuncusuyum. Orada rank kasıyordum. Sürekli değil de arada da böyle rank kastığım için pusuyordum. Brawl Stars'ta işe yarıyor bazen. Bu arada Edgar alınca diğer bana tekrar çok güçlü geliyor. Onlarla tam savaşamayacağım. Bunu yükseltmek isterim de şeyi açmak istiyorum. Edgar'ın saf gümüş halini, ondan sonra da saf altın gold halini açmak istiyorum. Normalde açacaktım. on bin altın olmuştu. Brawl Stars'ı iyi oynayan benim arkadaşım var. Baya baya iyi oynuyor. Brawl Stars'ın gerçek C E O'su şu an. Ama dedim açayım mı diye yok dedi. İstemedi açmamı. Boşa para kaybettim.
Abi kend... Ama bak bana oğlum bana dedi kendisi açtı. Ki benimki çok istemez ya. Kuzen gibiyiz oğlum. Hadi lan beni güzelce bir yere bırak lan. Oğlum bak bizimki harbiden mallık yapıyor. Niye dalıyor ki kadar oyunda roket lan? Orada bekleseydi bir iki saniye. Allah aşkına beni nereye bırak? Burada bekleyemem. Şurada arkadaşlar bırakayım ama bir Hayır. Bitti. iki artı üç. Bu kartları neden oynayamadım? M Z. Onu alacağım geriye.
I'm so overpowered.
Bir tane bassam bir şey olmuyor mu?
About this.
Bir tane bastım gitti.
I'm here for the trophies.
Bayağı bir biriktireceğim. Böyle yirmi bine kadar biriktireceğim o altın altın diyeceğim ya o sarı şeyi. Edgar'ın saf gümüş olanı açmak için kullandığımız para türünü.
Does someone here unfollow me? Time for a detox.
yirmi bin olduktan sonra o Edgar'ın saf gümüşünü açarım. Çünkü bayağı ya bayağı var, niye açmayayım ya? Gerçekten olmuyordu. Böyle istediğim karakterini yapıyorum. Fulleyeceğim karakterler de Dynamike. Ondan sonra Jolt, Jolt <laughs> neyse. Jolt, Jolt. Tekerleme değişik bir şey oldu. Ama gerçekten neyse artık ismini tam bilmiyorum. Oğlum bir vs dört mü attı lan adam? Aaaa! Jolt, Jolt neyse onu fulleyeceğim. Şey de fulllerim. Şu an iki oynadığım M Z'yi de fulllerim. En, en sonunda eğer artarsa, gerçi ben bir isim bile fulllemeyecek birisi değil mi?
Follow me?
Hadi artarsa diyelim. Lily'yi fullleyeceğim.
No.
Ya da Lily'yi dokuz yapabilirim ya.
I can finally breathe again.
Lily'yi tam sevemedim ya.
Hashtag winning.
Kazanma serisi üç. Ekstra da altı. Haydi gel ya. Şu mavi niye gelmiyor? Kimse niye gelmedi? Bravo, maç başladı. on altı Keşke o karakter bende de olsa.
They say she's too wrapped up in herself.
Tamam.
Gotta get rid of that.
Oğlum çok seviye falan sıkıyor. Çok iyi ya. Ben Z'yi çok beğendim. Ama bence Dynamike bundan daha iyi. Bir dakika. Oo, bebeğim beni yersin. Bebeğim beni sen anlamazsın. Beni gören dersin. Beni tavlaylansın. Bir beşe üç mü attım lan burada? Ne oldu? Oğlum ne ara hesaplaşmaya geldik lan? Arkadaşlarım nerede? Lan oyun bitti. Tek başına takım yok iki iki olmuşum.
Look at me! Not from that angle.
Arkadaşlar ben artı üç da kazanma serisine. İyi iyi. Tut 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 tut. İnşallah seri bozulmaz. Emir Efe. Ha, e, Emir Efe'yi biliyorum.
They say she's
Akşam var ya akşam. Beni bırakmadı.
Here's perfume.
Full onunla oynadım. Onunla oynadım derken o benim karşıma çıkıyordu genellikle. Bir iki sefer takıma çıktı. Sürekli karşı taraftaydı. İyi de oynuyor köpek. Oğlum yok ettin ha. Kardeşim gelecek. Gel.
Time for a detox.
Benim dünkü içmedim. Benim dediğim için hala var.
Ne? Tamam sen hiç içmiyorsan bana bırak.
Çünkü.
Oğlum çilekli süt mü ne var, vardı elinde ya? Ki takıma karşı nasıl yok ediyorsun lan?
Time for a detox.
O takımda vardı. Hayır. Nasıl öldün ya? Oğlum ya daha ka kaç kaç kaç. Sıfır.
I'm so I can finally breathe again.
Ne var ya Allah ne oldu? Arkadaşımı bırakayım, başka bir şey istemiyorum. Biraderim ben kaçar. Ama seni geride bırakamam ki şimdi böyle. Aha.
So
Ben ka ben kaçacak, ben kaçacak. Kaçsa mıydım keşke ya. Ama onu, onu da öyle ölmesini istemezdim. Hayır, seri gitti.
time to update my blog.
Son ama. Aa gitmemiş. Eksiğimin sürücü mü gitmiyor? Ben seri tam olarak bilmiyorum ya.
Bir zengin.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Karşı tarafın karakterleri çok güçlü. Dynamike falan.
I can finally breathe again.
Sen yapacağın şey gelip bana kızlar herhalde. Çok yavaş ilerliyorum.
I'm like feeling so attacked right
Dynamike'in numara.
now. Gotta get rid of that smell.
Oğlum bizimkiler çok pis yardım ettim ya. Gerçek diyorum, bizimkiler çok pis yardım etti. Ama bu düşmanlar nerede ya? Ama nasıl yemekten niye başladı? Oğlum oğlum oğlum. Oğlum aynen aynen. Ne oldu?
Gotta get rid of that smell.
Ya bunlar sürekli duruyor. Ha, zengin oldum. La oğlum. Yeter la. Sürekli türeyip duruyor, türeyip duruyorlar. Ölüyorlar oğlum bizim içerimde.
Look at me! Not from that angle.
Aa, o son tur olacaktı ya. Yanlış yaptım. Neyse. Bu son tur olsun. Unutmazsam.
I'm so overpowered.
Çok pis bir tur olacak ya oğlum. Kapışma bir tur olacak bence. Bence. Yanılıyor da olabilirim. Çok pis sanıyorum. Bence güzel tur olacak ya. Kazan kazanabiliriz. Kazanmasını ya.
Try my new perfume.
Oğlum herkesin işinden yapacağız. Kazanacağız oğlum. Bizim için iyi tur olacak. Koşalım. Var ya istedim oğlum. Ah, Abdullah öldürecek. Sen kimsin lan sen? Köstek sen kimsin Abdullah mı öldüreceksin? Zaten oğlum çok iyi turdu lan. Hazanırsak bile. Aha aha aha. Anne anne anne.
Try some zombie by me.
Sen kimsin lan?
Neredesiniz la turretler? Ben yerim sizi.
Totally deserve that.
Abdullah yargı dağıtmış.
Look at me!
Keşke diğeri de oynasaydım.
Angle.
Yine mi unuttum ama? Nasıl ya? Bakayım. Ali. <laughs>
So overpowered. About the try my new perfume.
Oğlum git siz açın onu. Oğlum M Z çok iyi karaktermiş ya. Hmm. Ya bu çok ateş hemen koduna bana ya. Oğlum bu kadar olacak gibi bir insan. Bunu kadar anlıyorum. Allah'ım! Ya ben güzel bir yere bakın la. Savaşmayın. İki dakika benim çevrem arasına gelsin. Ya da tam kaosuna gitsin. Beni güzel bir yere bırakın ya. Canınızı yerim nereye bıraktınız?
I'm so overpowered. About the
Allah. Allah Allah. Allah. Bu bu taraftan. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ama öyle şimdi yapacağım. Hayır. Ama Frank almak istiyorum ya. Hayır, Frank aramasın. Ya bir karakter istiyorum. Allah'ım yarabbim. <laughs> Karakter istiyorum ya Rabbim ya Resulallah. Lan karakter istiyorum dedim de.
Is my name, botany is my game.
Hasta. Ama ben nereye bastım Allah aşkına? Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.